MasterChef'te bu hafta kim elendi? Herkesi üzen ve kimsenin beklemediği o eleme. Bakın MasterChef'te bu hafta hangi isim veda ederek şeflere, yarışmaya ve arkadaşlarını bırakarak eski hayatına geri döndü. İşte herkesi şok eden o erken veda. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta kim elenmeyi hak etti? Sen MasterChef'te kimleri seviyorsun ve kimlerin derhal elenmesini istiyorsun? Düşüncelerini sebebiyle beraber yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bugüne kadar dört tane farklı eleme yaşadık. Ve bu dört elemenin de hepsini size günler, hatta neredeyse haftalar önce belirtmiştim. Tunahan, Merve, Bilal, Hilal, hiç fark etmeksizin beni takip eden herkes bilir ki bunların elendiğini size neredeyse haftalar öncesinden söylemiştim. Çünkü aslında bu çok basit. Yarışmacılar programları çekeli iki buçuk ay kadar oldu. bir Eylül itibariyle yeni çekimler başlatıldı. Mayıs'ın sonlarına doğru ise eski çekimler tamamlanmış ve durdurulmuştu. Yani üç ay stoklu bir şekilde MasterChef gitti. Bu yüzden kimlerin elendiği sosyal medyada herkesin ağzına pelesenk olmuş bir şekilde dolanıyordu. Fakat işte bu son eleme. Çünkü artık stok bölüm bitti. Ve hem şefler hem yarışmacılar bir odaya tıkanmış bir şekilde yemek yapacaklar ve sosyal medya kullanmaları da tamamen yasaklandı. Hele ki yarışmacılar hiçbir şekilde telefon erişimi artık olmayacak. Ve bu hafta elenen isim artık son kez net bir şekilde ifşa oldu. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta elenen isim maalesef ki Sercan oldu. Arkadaşım sence Sercan elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Sercan'ın elendiği ise kendi sosyal medya hesabından yanlışlıkla duyurdu. Hemen akabinde silse bile çok geç. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.